Merhaba arkadaşlar, İsmail Akar ben. Bu videomuzda ilham alabilmeniz için dövüş oyunu yapmak ya da eğlenmek için Android için en iyi dövüş oyunları listemizi sizin için hazırladık. Android için en iyi dövüş oyunlarıyla hatırladığınız klasik Atari salonu aksiyonu telefonunuza indirebilirsiniz. Bu tür bir oyun yapmak istiyorsanız üç D Mad Max nokta com'da bulunan dövüş oyunu yapmak ile ilgili oluşturduğumuz makale serimize bakmayı unutmayın. Dövüş oyunları uzun bir süre boyunca video oyun dünyasında egemen oldu. Genellikle oyuncuların Atari turnuvalarında becerilerini sergiledikleri savaş alanıydılar. Neyse ki bu türü yumruk hayranlarını tatmin etmek için mobil cihazlar hala iyi bir şekilde temsil ediyor. Oyunların detaylı indirme linklerini video açıklamasında bulabilirsiniz. Hadi hem ilham almanız hem de harika dövüş oyunlarının tadını çıkarmanız için en iyi Android dövüş oyunları listemizin sondan başa doğru hep birlikte bakalım. on numaranızda Real Steel World Robot Boxing var. Bundan böyle kısaca Real Steel diyeceğimiz Real Steel World Robot Boxing oldukça eğlenceli robot dövüş oyunudur. Serinin son hali olmayabilir ancak açık ara en iyisidir. Çok oyunculu mod birçok insan için oynanabilir olsa bile yapılacak epeyce şey var. Bol özelleştirme ve aralarında seçim yapabileceğiniz çok sayıda hantal robotunuz da var. Real Steel ücretsiz bir oyun ancak reklamlara hazırlıklı olun. Real Steel bu sektördeki en iyi isimlerden birine sahip ve gerçekten eğlenceli bir robot dövüş oyunudur. dokuz numaramızda Prize Fighters yer alıyor. Prize Fighters yani ödül savaşçıları Mike Tyson'ın Android'deki Punch Out oyununa benzer en yakın oyundur. Bu klasiğe çok benzeyen retro tarzı bir boks oyunudur. Oyuncular sıkı çalışmalarının karşılığında iyi bir ilerleme sistemiyle ödüllendirilirler. Kariyer modu hoşunuza gitmiyorsa veya daha fazla içerik arıyorsanız çok sayıda arcade modu da var. Boksörünüzün özelliklerini yükseltmek için oyun içi satın alımlar da mevcut. Ancak üç dolar karşılığında Premium Edition kilidini de açabilirsiniz. Android için en iyi dövüş oyunları listemizin sekiz numarasında Street Fighter dört yer alıyor. Street Fighter dört bazı sunucu sorunlarına rağmen Android'de dövüş oyunları söz konusu olduğunda bir devdir. Ayrıca daha yüksek yenileme hızı ekranlarına sahip daha güçlü telefonlarda en iyi performansı sergileyebilmek için güncellemeler kullanılabilir. Capcom lansmanı sırasında biraz problem yaşamış olmasına rağmen Street Fighter dördü son aylarda daha iyi bir duruma getirdi. Oyunda güzel bir karakter seçimi, ustalaşmak için bazı eğlenceli mekanikler ve Bluetooth kumanda desteği mevcut. İndirme ücretsiz ancak beş dolardan fazla öderseniz tüm karakterlerin ve oyun modlarının kilidini açabilirsiniz. Bu mobil versiyonda beğenecek bir şey bulan oldukça az sayıda Street Fighter hayranı var. Ancak bu oyuna bir şans verebilirseniz Aynı ancak bu oyuna bir şans verirseniz son güncellemeleriyle birlikte Street Fighter ile iyi vakit geçirebilirsiniz. yedi numarada Skullgirls var. Skullgirls bir dövüş oyunu ama aynı zamanda bir R P G yani role playing game. R P G unsurları olan bir dövüş oyunu olduğunu söylüyoruz ancak diğerleri bunun tersini iddia edebilir. Ne olursa olsun Skullgirls süper havalı bir oyundur. Yeni karakterler topluyorsunuz, onları oluşturuyorsunuz ve zafer kazanmak için onları savaşa gönderiyorsunuz. Dövüş oyunları söz konusu olduğunda bile üst düzey bir oyun. Sanat tarzı harika ve karakter tasarımını, animasyonları ve arka planları kesinlikle seviyoruz diyebiliriz. Ses efektleri de harika ve sizi gerçekten savaşa çekiyorlar.
Bir hikaye modu da dahil olmak üzere seçim yapabileceğiniz birçok mod var ve oldukça uzun bir süre eğlenmeye devam edebilirsiniz. Bununla birlikte karakterlerinizi seviyelendirmek için yeni karakterler ve madeni paralar toplamak için uygulama için satın almalar da mevcut. altı numarada Fighting Tiger yer alıyor. Fighting Tiger iki binlerin başlarından çıkmış gibi görünmesine rağmen gerçekten eğlenceli bir dövüş oyunudur. Hikaye zayıf ve modası geçmiş ancak o kadar da önemli değil. Kung Fu'nuzu kötü adamlar üzerinde çalışmak için buradasınız ve bunu burada yapabilirsiniz. Hikayeyi önemsemiyorsanız çetenizden kaçmaya çalışıyorsunuz ancak gitmenize izin vermeyecekler ve hayatta kalmak ve kız arkadaşınızı kurtarmak size kalmış. Bu çaptaki bir oyun için çok fena değil. Birden fazla rakiple kafa kafaya giderken kılıçlar, silahlar, motosiklet kaskları gibi çeşitli eşyaları alabilirsiniz. Kombinasyonlar ve doğru dövüş stilini seçebileceğiniz eğlenceli bir oyunda diyebiliriz. beş numaramızda Injustice iki yer alıyor. D C hayranları Android'de eğlenebilmek için Injustice ikiye sahipler. Injustice şimdiye kadar oldukça iyi bilinen bir oyundur ve oyuncular arasında oldukça iyi karşılanmıştır. Ne yazık ki oyunu ekrana dokunarak oynamak zaman zaman can sıkıcı olabiliyor. Ancak oyunun karakter listesi oldukça etkileyici. Injustice iki özünde biraz sonra bahsedeceğimiz Mortal Kombat'a oldukça benzer. Bu oyunda üçe üç maçtan koleksiyonunuzu ve becerilerinizi sergileyebileceğiniz çok şey olduğunu söyleyebiliriz. D C'yi ve dövüş oyunlarını seviyorsanız bu tam size göre olabilir. Tıpkı Mortal Kombat'ta olduğu gibi reklamlar ve mikro dönüşümler için birçok premium özelliğe de hazır olun. dört numaramızda Real Boxing iki yer alıyor. Real Boxing iki özellikle daha yeni tür oyunları göz önüne alındığında rastgele bir boks oyunudur. Ancak boks hayranları arasında hala oldukça popülerdir. Real Boxing iki oldukça sağlamdır ve birçok özelliği de içeriğinde barındırmaktadır. Tek başınıza veya çevrimiçi olarak diğer oyunculara karşı oynayabilirsiniz. Bir boksör yaratın ve zirveye çıkın. Sonraki zorluklardan bazıları oldukça zor olabilir. Android'de en iyi boks deneyimi arıyorsanız bu oyun tam size göre. Android için en iyi dövüş oyunları listemizin üç numarasında Mortal Kombat efsanesi yer alıyor. Mortal Kombat favori konsol sürümünün Android telefonunuz için optimize edilmiş halidir. En sevdiğiniz Mortal Kombat karakterlerinin tümü burada. Aşırı şiddet seviyorsanız bu oyunun içeriğine bayılacaksınız. Bu noktada bu oyun kesinlikle küçük çocuklar için tavsiye etmiyoruz. Oyun karakterleriniz üzerinde tam kontrole sahip olmanızı hiç engellemiyormuş gibi hissettiren dokunmatik ekran kontrolleri kullanılabiliyor. Ağırlıklı olarak üçe üç savaşlar halinde savaşıyorsunuz. Böylece gerektiğinde farklı dövüşçüleri stratejik olarak oyuna dahil edebilirsiniz. Oyundaki grafikler neredeyse konsol kalitesinde ancak bunun depolama alanınız için biraz bedeli var. O yüzden Mortal Kombat çok yer kaplıyor. Mortal Kombat'ın büyük bir hayranıysanız eminim bu muhteşem kanlı oyun için telefonunuzda yer açabilirsiniz. Gelelim iki numaraya. iki numaramızı The King of Fighters doksan yedi için ayırdık. Dövüş oyunları hayranları The King of Fighters yani Savaşçıların Kralı adını zaten biliyor. Street Fighter'ın yanında The King of Fighters saygı duyulan arcade dövüş oyunlarından biri olarak halen var.
Bu hatırlayanlar için Neo Geo'nun arcade konsolunun amiral gemisiydi. Oyunda otuz dört karakter arasında seçim yapabilir ve çok oyunculu bir yapay zeka rakibi veya bir arkadaşınızı alt etmek için rüya gibi bir dövüşçü ekibi oluşturabilirsiniz. Kontroller için çok sayıda özelleştirme mevcut ve bu oyunu bir Bluetooth kontrol kumandası olmadan oynamanızı tavsiye edemeyiz. Çünkü zorlu rakiplerle savaşırken ekrandaki dokunmatik kontroller çok zorlayıcı olabilir. Ve bir numaramızda Shadow Fight üç var. Android için en iyi dövüş oyunları bir numarası Shadow Fight üçtür. Shadow Fight üç Android için ipeksi dövüş serisinin en yenisidir ve kalitede gerçekten büyük bir adımdır. Çünkü Shadow Fight iki kendi başına oldukça inanılmazdı. İkinci oyunda bir silüet gölge dövüşçüsünü kontrol ettiğiniz iki D bir sanat stili varken Shadow Fight üç şaşırtıcı miktarda ayrıntıyla dolu üç D olarak oluşturulmuş arenalar sunuyor. Dövüşçüleriniz gölgelerden çıktığı için tabiri caizse harika görünüyorlar. Gölge dövüşü her zaman pürüzsüz kontrollere ve animasyona sahipti ve bunlar bu oyunda geri dönüyor. Oyun fiziği de aynı şekilde dikkat çekicidir. Kılıçla iyi zamanlanmış ağır bir saldırı düşmanınızın kılıcını düşürmesine ve onları uçurmasına neden olabilir. Dövüşçünüzün kilidini açıp özelleştirebileceğiniz bir sürü silah, zırh ve özel saldırı ile oynayacak eksiksiz bir oynanışı da var. Hepsinden iyisi bu oyun ücretsiz ancak yeni silahlar ve diğer yükseltme için satın alma seçenekleri de sunuyor. Umarız bu oyunlarla eğlenceli vakit geçirerek kendi dövüş oyununuzu yapmaya heveslenirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.